Hayattaki en büyük başarın nedir? Yemek yemek.
Evet, tam onu diyecektim. Senin?
Peki en büyük başarısızlığın nedir?
Hmm.
Yiyememek.
Yok. Ee, En başarısızlığın ne biliyor musun?
Ne?
Onu kaybetmek.
Ondan kastın. Sevdiğini mi?
Evet.
Öldü mü yoksa ayrıldınız mı?
Yok, evlendi.
Evlendi. Peki bunları YouTube kanalımda paylaşabilir miyim? İznin var mı?
Var.
Tamam. Teşekkür ederim. Paylaşacağım.
Rica ederim. YouTube kanalın
Takip edersen de sevinirim. Hayalet konuştu.
Hayalet konuştu. Tamam. Çıkıp bakacağım şimdi.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
İyi günler.
Konu.
Hayattaki en büyük başarın nedir? Anlıyor musun beni? <laughs>
Evet, anlıyorum.
Tamam, cevapla o zaman.
Soru neydi?
Hayattaki en büyük başarın nedir?
Kendime araba aldım.
Kendine araba aldın. Nasıl aldın?
Çalıştım, çabalaştım.
Kaç senede aldın? Kaç sene çalıştın?
Bir sene.
Bir sene çalıştın.
Yok, iki sene.
İki sene çalıştın. Ne işle meşgul oldun?
Hemşirelik.
Seviyor muydun hemşireyi kendini? İş yapmayı.
Ee, evet. Yine de çalışıyorum hemşire olarak.
İnsanlara yardımcı olmayı seviyorsun.
Hmm, evet.
Çok güzel. E, Bunları YouTube kanalımda paylaşabilir miyim? İznin var mı?
Hadi. Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Hayalet Konuştu YouTube kanalım ismi. Sen kendini orada görebilirsin.
Hı hı. Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Sen de.
Kendim olmak galiba.
Vay, cevap çok güzel. Hayattaki en büyük başarısızlığın nedir?
Yine kendim olmak.
Güzel cevap. Bunları YouTube kanalımda paylaşabilir miyim? İznin var mı? Tamam. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Görüşmek dileğiyle. Hayattaki en büyük başarın nedir?
Her şeyi bırakıp ailemi bırakıp tek yaşamak diyebilirim.
Peki hayattaki en büyük başarısızlığın nedir?
Yanlış kişiyi sevmek.
Güzel cevap. Bunları YouTube kanalımda paylaşabilir miyim? İznin var mı?
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Kendin gibi biriyle arkadaş olmak ister miydin?
Ben isterdim. Çok eğlenceli biriyim bence.
Neden isterdin?
Çok eğlenceliyim. Çok kafa dengiyim.
Kend- kendinde sevdiğin üç özelliği say desem bunlar neler olurdu?
Kimseyi yadırgamıyorum ya yaptıklarıyla. Bence bu. Ondan sonra çok eğlenmeyi çok çok seviyorum. Başka ne olabilir? Ya bilmiyorum, modlara göre ben her moda göre bir arkadaş olabilirim ya. <laughs> Bu
Tamam. Güzel. Diğer soruma geçiyorum. Unutamadığınız bir anınız var mı?
unutamadığım bir anım var mı? Aslında birçok anım var.
Kısa öz olan ne anlatabilirsin?
Ama İznik Gölü'ne gezmeye gittiğimde göle düşüp bütün herkese rezil olmuştum. Teşekkürler.
Şu an senin düşme halini hayal ettim de.
Beni düşünen arkadaşıma selamı yolluyorum burada.
<laughs> Tamam. Son sorum. Karşı cinste e, yani bir erkek nasıl olmalı sence? Sevgili babında.
Evet, son zamanlarda kazandığım deneyimlere göre cevap vereceğim bunu.
Tamam.
Kişilik açısından gerçekten kişiliğe çok bakmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü yani hmm, nasıl diyeyim? Kör kütük aşık olmak diye bir şey yoktur. Aşık olacağın kişiyi kendin seçersin. Bu çok doğru bir itemdir.
Vay.
Yani ne istediğini bilen, idealleri, hedefleri olan ve karşısındaki kişiyi mutlu etmeyi bilen biri olmalı benim için.
Senin o diğer cevaplarını paylaşıyorum o zaman.
Paylaş.
Taki en büyük başarın nedir?
Nereye düştük lan?
Hayattaki en büyük başarın. Düşüneyim. Hangisini söylesem?
Oğlum benim hiç başarım yok ha. Harbiden ha, hiçbir başarım yok, hiçbir vasfım yok.
Hayattaki en büyük başarın. Oğlum birden sorunca aklıma gelmez ki.
Düşünün.
Lan benim yok.
Düşünüyorum.
Düşünüyorum da benim yok. Ne kadar vasıfsız bir insan.
Peki en büyük başarısızlığınız nedir?
Ha.
Şimdi oldu.
Bak. İyi sordum, bak bunu hemen cevaplayabilirim mesela.
Cevapla.
Dur bakalım. En büyüğü ama.
Allah çıkma.
<laughs> Şey neydi o? Ne sınavıydı? Açık öğretim sınavından üst üste iki kere kalmam olabilir.
Senin?
İki üst üste yok. Üst üste iki kere geçmem değil. Tekne geçmem olabilir.
Başarısızlık diyor. Salak.
Başarı, başarı olarak o.
Başarısızlık.
Başarısızlık.
Avukat. Heh, konuş.
Yok ya, bilmiyorum.
Nasıl yok? İlla vardır bir şey.
Vardır ya. Herkesin başarısızlığı vardır.
Anıl'la çıkmam bence.
<laughs> Üç kere kalmış o da.
Tamam. Çok güzel cevaplardı. Bunları YouTube kanalında paylaşabilir miyim? İzniniz var mı?
YouTube kanalım var.
Evet.
Adı ne?
Hayalet Konuştu.
Hayalet Paylaş.
Senin iznin var mı?
Paylaş da.
Tamam. Teşekkür ederim. Daha ne?
Tamam.
Tamam. İyi günler dilerim. Hayattaki en büyük başarın nedir?
Yok.
En büyük başarısızlığın nedir?
Hangisini söyleyeyim?
En büyüğü işte zirvede olan. <laughs>
Ha. <laughs> Başaramadığım ne var ki benim?
Başaramadığım bir şey yok.
Sen hayatı yaşamamışsın ki ne başarım var ne başarısızlığım var.
Hani
Ya boşa gelmişsin sen. <laughs>
dünya boştur la.
Yok yok. İlla ki vardır. Düşünsen aklına gelecek.
Vardır ya, başaramadığım bir şeyler vardır.
Başardığın da vardır.
Var.
Ne mesela? Bir erkeğin kalbini çalmak.
Çok hayır.
Attım şu an. Vardır ya.
Yok. Öyle şeyler.
Başarısızlığı.
İşte başarısızlığımı bilmiyorum. B on iki eksik.
Tamam, başka bir soru sorayım. Kesin bunu cevaplayabileceksin. Kendin gibi biriyle arkadaş olmak ister miydin?
Evet.
Neden?
Kalbim temiz. <laughs>
Hem de eğlenceli.
<laughs> Kendinde en sevdiğin üç özelliği say desem bu ne olurdu? Bunlar neler olurdu?
Eğlenceli.
Kalbimin iyi olması, merhametli olmam, vicdanlı olmam.
Herkese çabuk güvenmem.
Vay.
Yok kanka, o kadar da değil.
Tamam.
Yalan mı?
Bilmiyorum. Evet.
Çok güzel cevaplardı. Bunları YouTube kanalımda paylaşabilir miyim? İznin var mı?
Ha.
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 Evet mi hayır mı?
He dediğine göre
He, he diye bir cevap yok bence. Evet ya da hayır.
bak,
Var var.
İstiyorsun yani paylaşabilirim.
paylaş paylaş.
Paylaş paylaş.
Tamam. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.